Sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum.
Yaşamın, halkçı anlayışın yıldan daha kötü şartlarda olan bir Türkiye'de yaşadığımızı de geçmişte yapılan yanlışların yarattığı enkazlar, dün kerameti kendinden menkul siyasi figürler siyaset arenası hedefine ulaşmak için yılmadan.
Genel Başkanımız Bülent Ecevit'i ziyaret ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partililer Genel Başkanımız Bülent Ecevit'i özlüyoruz. O Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına milliyetçiliği yazdıran, Türk siyasetine, Türk devlet hayatına dürüstlüğü gösteren eşsiz bir liderdi. Rahmetli Bülent Ecevit Genel Başkanımız sadece siyasi kimliğiyle değil, aynı zamanda hayatıyla da hepimiz için örnek olmuştur. Bugün kendisini özlemle, saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Sayın Genel Başkanım, kabrinizin başında sizi anmaya geldik. Siz ömrünüzü siyasetle geçirdiniz ama kabrinizin başında size saygılarımızı iletiyoruz ve siyasi herhangi bir değerlendirmede bulunmuyoruz. Bu vesileyle hanımefendi eşiniz Rahşan Ecevit'i de saygıyla anıyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Burada.